Tavla veya okey oynamak caiz mi? Değil. Yani ne tavla ne okey ne de satranç. Hanefi mezhebine göre bunlar tahrimen mekruhtur. Ya da haramdır. Yani iki görüş var. Zaten tahrimen mekruh da harama yakın mekruh demek. Yani haram veya harama yakın yani. Ama bazı Şafiler buna müsaade ediyorlar. Yani aklı çalıştırdığı için filan gibi. Ee, en azından yani şu söylenebilir. Bunu oynayan kişiler e, yapması gereken görevleri yapmaları şartıyla bunu oynuyorlarsa ve buna çok dalmıyorlarsa, arada sırada ayda yılda bir oynuyorlarsa caiz görülebilir. Eğer bu bir hastalık haline gelmişse artık bunu caiz göremeyiz. Bakın hepiniz karşıyı biliyorsunuz. Yolda, karşı tarafta işte e, yani bizim vakfın altında çaycı var. Karşı tarafta matbaacı var. E, e, altımızda kağıtçı var. Bu esnafları bilirsiniz. Gündüzleyin e, buraya gelip gidenleriniz oluyor. Biz buradayız sürekli, o yüzden seslerini sürekli duyuyoruz. Usandık, yıldık bunların tavla sesinden. Usandık, yıldık. Koca koca adamlar, kırk yaşında, elli yaşında, akşama kadar tavla oynuyorlar. Hepsinin işi kötü. Hepsinin işi kötü. Kime sorsan, işler çok kötü hocam diyor. Kime sorsan. Gelin sorun burada. Hepsi derdi, hepsi dertli. Akşama kadar da tavla oynuyorlar. Hiç yani düşünmeye zamanları kalmıyor. Ne yapacağız? İşimiz kötü ama bir çare arayalım. Düşünmüyor. Tavlayla gününü geçiriyor. Çaycı, tavlanın sahibi yani çaycı, tavlayı onlara veren adam. Masayı kuran, tavlayı da veren adam. Onlara da çay getiren adam. Dün mü, dün müydü, önceki gün müydü? Burada aşağıda karşılaştım. Onunla biraz sohbet ettim. Dedim ya bunlar ne kadar tavla oynuyorlar. Akşam sabah tavla. Bunların iş, burada iş güç yok mu dedim ya. Bu esnaflar hiç para kazanmıyor mu? Ya bu bir hastalık hastalık dedi. Buna alışan bırakamaz dedi. Çaycının kendisi söyledi yani. E şimdi demek ki hastalığa dönüşüyor zaman içerisinde. E böyle bir şey doğru olamaz. İnsanı ibadetlerden de uzaklaştırır. İşinden gücünden de eder. Zamanla da kumarcı yapar. Çünkü önce çay may filan diyorlar çayına. Ondan sonra ufak tefek paralar, sonra bağırtı çağırtı, hatta bazen kavga da oluyor. Koca koca adam, elli yaşında elli beş yaşında adamlar kavga ediyor.
Yani demek ki herhalde parasını oynuyorlar ki kavga ediyorlar. Parasını olmasa herhalde kavga etmezler. Zamanla kavgaya dönüşüyor. Dostlukları bozuyor. Bunların hepsi haramdır yani. Haram olmasını gerektiren sebeplerdir. Bunları yapmasa bile, parasını oynamasa, ibadetlerini aksatmasa, görevlerini aksatmasa, normal hayatına devam etse, bunu ara sıra oynasa bile en azından mekruhtur. Çünkü zamanını boşa geçirmektir. Efendim işte zihnini çalıştırıyor. Tavladan ne zaman zihin, zihin çalışmış Allah'ını seversen. Atıyorsunuz zarı, ne gelirse şansına. Bunun neresi zihin çalıştırıyor yani? Ha belki satrançta biraz o özellik var. Zaten kimse satrançta oynamıyor. Yani o çok az onu yapan. Ekseriyetle tavla oynuyorlar. Çünkü herkes kafasını yormayı sevmez zaten. Yapılan şey budur. Yani kafa çalıştırmanın başka yolları da var. Aç kitap oku, kafan daha çok çalışır yani. Yani bir, bir onunla mı kafa çalışıyor? Şimdi şöyle bakmanız lazım. Dünyada ne kadar tavla oynayan adam var, satranç oynayan adam var. Bir bakın, bunların kaç tanesi takva sahibidir? Söyleyin bana. Var mı yani böyle daima tavla, satranç falan filan oynayan, aynı zamanda da böyle takva, muttaki bir Müslüman? Bulamazsınız yani. Ya hiç namaz bile kılmazlar. Büyük çoğunluğu namaz bile kılmaz. Yüzde doksanı namaz kılmaz. Tek tük namaz kılan belki çıksa bile içinden ancak namazı vardır belki. Daha da başka bir şey de yoktur yani. Şuursuz bir Müslümandır belki o kadar. Bu neyi gösteriyor? Demek ki tavla bozuyor yani. Yani bir kişiyi bozsa, iki kişiyi bozsa neyse. Dersin ki zaten onun kendisi bozukmuş, zayıfmış, bozuldu dersin. Herkesi bozuyor. Herkesi bozan bir şey zararlı demektir. Herkesi bozuyorsa bunu düşünmek lazım demektir. Bu helal olamaz demektir. Helal değildir ama mekruhtur ama haramdır.